Antalya Organize Sanayi Bölgesi ile, Antalya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Ali Bahar, Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü ve Toptancılar Birliği Başkanı Emrah Tatlı ile birlikte, Toptancılar Birliği ve Kırkgöz Sanayi Sitesi'ni ziyaret etti. iki yüz on iki firmanın faaliyet gösterdiği Toptancılar sitesini gezen, Ali Bahar ve Hakan Tütüncü, Emrah Tatlı'dan bölge hakkında bilgi aldı. Toptancılar sitesinin ardından, Antalya Organize Sanayi Bölgesi'ne komşu olan Kırkgöz Sanayi Sitesi'ne geçip, iş yeri sahipleriyle bir araya gelen, Ali Bahar ve Hakan Tütüncü, esnafın sorunlarını dinledi.
Bu iki tane Toptancılar sitesi ve Kırkgöz Sanayi sitesi, ikisi de Antalya Organize Sanayi Bölgesi'nin komşusu. Gerçekten Antalya Organize Sanayi Bölgesi çok vizyoner bir biçimde e, ilerliyor, büyüyor, gelişiyor. Biz aynı bu iki sanayi sitesinin de, sınırımızda olan iki sanayi sitesinde aynı şekilde gelişmesi için çaba göstereceğiz. Çünkü Antalya Ticaret ve Sanayi Odamız olarak orada birçok üyemiz bulunuyor ve çok da büyük sanayi siteleri. Neredeyse birinde üç dört bin kişi, diğerinde beş bin kişi çalışıyor. Amacımız üyelerimize, şehrimize, şehrimizin ekonomisine katma değer kazandırmak. Hakan Başkan geçen pazartesi Toptancılar sitesiyle ilgili sorunlarımızı dinlemişti. Bir hafta geçti. Biz gittiğimizde orada o yaralara e, parmak basılmıştı. O yaralar iyileşmeye başlamıştı. Kendisine müteşekkiriz. Gerçekten e, çok büyük ilgi görüyoruz kendisinden. Dolayısıyla biz üyelerimiz, şehrimiz, şehrimizin ekonomisi için fayda yaratmaya Antalya Ticaret ve Sanayi Odası olarak devam edeceğiz.
Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü, ziyaret ile, Antalya'nın ekonomik bileşenlerine yönelik önemli adımlar attıklarını söyledi.
Ticaret odamızla birlikte esnafımıza, sanayicimize, müteşebbisimize yönelik, yani Antalya'nın ekonomisinin bileşenlerine yönelik önemli adımlar attık. Aslında biz bu adımları az evvel ifade ettiğim gibi Sayın Başkan'ın seçildiği ilk andan itibaren gerçekleştirmiştik. Değişik sanayi sitelerindeki esnafın sorunları ATSO'nun sorunu haline geldi. Bu güzel bir şey. Girişimcilerin, müteşebbislerin sorunu, e, reel sektörün farklı alanlarının, farklı kanatlarının sorunları e, onun sorunu haline geldi. ATSO yönetiminin sorunu haline geldi ve onunla ilgili de önemli lobi çalışmaları yapıyorlar. Biz bundan çok büyük bir mutluluk duyuyoruz. Çünkü belediye bulunduğu bölgedeki herkese olumlu mesajlar vermeli ve onların moral ve motivasyonunu yükseltmeli. Ama bunu da lafla sözle değil, icraatlarıyla ortaya koymalı.
Toptancılar Birliği Başkanı Emrah Tatlı ise, dile getirdikleri sorunları, muhataplarına ilettikten kısa bir süre sonra çözüm üretilmesinin, kendilerini mutlu ettiğini ifade etti.
Hem Hakan Tütüncü Başkanımıza hem Ali Bahar Başkanımıza çok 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 teşekkür ediyorum. Ee, ben çok uzatmayayım. Ee, ben sadece şunu söylemek istiyorum. Ee, bizler e, girişimci, iş insanları, bir şeyler yapmak için uğraşan insanların bizim e, benim şahsen gördüğüm şöyle bir şey var. E, evet bir sorunlarımız var. Bu sorunlarımızı dile getirdiğimiz zaman biz çok hızlı şekilde muhataplarımızı bulabiliyor olmamız ve bulduğumuz muhatapların da çok hızlı şekilde çözüm üretmesi bizi ziyadesiyle memnun ediyor. Ee, inşallah bu birlikteliği, bu e, başlangıçları daha ileri noktaya taşırız.